Selamlar, ben Lamba. Videoma hoş geldin. Muhtemelen Aram serisinin son videosu. En azından düzenli olan Aram serisinin. Çünkü yine değişmiş Aram'da oynuyoruz. Ve son 4 videodur, bu dahil 4 olacak veya hatırlamıyorum, emin değilim. Son videoları izlediyseniz görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Bu kötü geçerse Aram oynamayı bırakacağım son oyun. Zaten daha kötü olan Aram haritası geldi. Bakalım nasıl geçecek oyun. Ama en azından bu haritada FPS biraz daha normal. Diğerinde 50 FPS'te oyun oynamaya çalışıyordum. Kamerayı gördüğünüz gibi takıldı. Oyun hatalarla dolu. Bilerek dışarıda duruyordum bu arada. Yanlışlıkla değil. Adamlara vurmadığımı göstermek için. Hadi başlayalım. Minyonlar geliyor. Sivir herhalde bu karakter. Tutamadım. Ölmüş olma ihtimalim var. İyi, burası güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü çok bizim taraftalar. Güzel olmadı. Neyse, sorun yok. Güzel oldu. Çok kötü attım. Ama sorun yok. Bu oyunu kazanamama ihtimalimiz yine yüksek. Biraz bana bakıyor. Ben de iyi oynamıyorum. Kaçamayız zaten. Bizim düzenli hasar sıkıntımız var. Briar o düzenli hasarı atabilir belki ileride. Ama şu an değil.
Bence bunu artık öldürebiliyor olmamız lazım. Blitz bizim takımdaki karakterlere hiç uygun bir karakter olmadı ya. Benim çekmem neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Burada çiçek varmış. Yine dandik dandik şeyler. Tutuştur atalım buna. Belki ölmesine yardımcı oluruz. O da öldü muhtemelen. İyi bıraktılar. Zoe'miz fena oynamıyor. Biraz ileri gitmiş olabilirim. Bilerek orada görüşten çıktım ki Briar vurmasın diye. Aslında çok güzel bir hareketti. Öyle çalışıyor mu bilmiyorum ama düşüncesi güzeldi. Öldük zaten. En azından biraz hasar almalarını sağlayalım. Zırh çizmesi almam gerekiyor bence. Adam hep aşağı doşluyordu. Doşlamayacağı tuttu.
Ben çeksem de hiçbir şey yapamayız. O yüzden çekmiyorum. Şu Senna'nın hareketleri benim sinirimi bozmaya başladı biraz. Ona fokuslanabilirim. Bizim takımın savaşmaması daha iyi oluyor sanırım. Görerek dodge'ladı. Yapabilir bunu gayet. Atılma skill'i olan karakter. Ama denemekten de bir zarar gelmez diye düşünüyorum. Kazanmamız gerekiyordu bence burayı. Neyse. Çok da önemli değil. %99 son oyunumuzu, son arama oyunumuzu oynuyoruz. Evet, garip. Öldü herhalde. Bu bile doşluyor bizi ya. O koca karakteriyle. Burada da FPS çok fazla düşüyor.
Fakat aslında pek de tank değil. Ben de değilmişim. Tek yedim. Berbat attık yine. Diğer cana koşmaya çalışıyorum. Aatrox'a reset vermemek için yaptım ölsün diye ki gayet güzel bir hamleydi bence. Aatrox ulti basmasaydı normal oynardım. Bizim tankları kesebilecek karakterimizin olmaması çok işlerine geliyor.
İyi oyuncu geleceği tutmuş. Rakibi. Baksana bunu bile yemiyor ya. Normal iyi olduğunu bilerek oynamak gerekiyor herhalde. Rastgele bitti burada oyun. Kuleyi savunmak için girdim sadece. Başka bir amaç yoktu. Onu da savunamadık. Çok şanssız çocuk ya. Öldü. O da öldü muhtemelen. Umarım yanlışlıkla hayır vermemişimdir. Yetmeyecek kasarım. Evimizin süresi bitti. Aram serisi bitmiş olduğu için çok mutsuzum aslında. Ben çünkü devam etmek istiyordum. Gayet de hevesliydim. Riot sağ olsun tam zamanında değiştirmeye karar verdi.
Ama reset vermemek amacım. Belki bu sayede kazanırız diye de. Sanırım burada oyun bitiyor. Bitmiyor da olabilir. Ama bitiyor gibi duruyor. Sanki bitti. Bitmemiş. Belki kule sayesinde öldürürüz bunu da. 500 vuruş tankladı çocuk. Hiçbir şey olmuyor. Son aram videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım sonra dereceli olarak mı devam ederiz, başka oyunlara mı devam ederiz bilmiyorum. Ama çok çok zor buna devam etmem. O yüzden şimdilik bırakıyorum. Bu süreçte bana eşlik eden arkadaşlarıma ve henüz arkadaş olmadığım insanlara teşekkür ederim yine de. Sonraki video ne olursa zaten görürsünüz. Görüşmek üzere.